Riko Kurban Bayramı'nda.
Ha? Oh. Hı? Vay canına. Aa! <laughs> Onu gerçekten çok sevdim baba.
Buna sevindim. Önce ona bir bakalım.
Şişman. Postu güzel, yumuşacık. Gözleri de tamamen açılmıyor. 4 tane de ayağı var.
Sağlıklı bir keçi. Bu haliyle kurbanlık bir hayvan olma özelliğine sahip Riko.
O kadar emin olma ki.
Emin olduğumdan değil Riko. Elhamdülillah. Kurban Bayramı'nın nasıl olması gerektiği konusunda çok önemli bilgiler aldım. Şimdi sana onları anlatacağım.
Hı?
Evet, işte geliyor. Kurban Bayramı için bazı kriterler vardır Riko. İşte Kurban Bayramı'nda kullanılacak hayvanlardan biri. Keçiler en az 2 yaşında olmalı ve hırsızlık sonucu elde edilmiş değil de tamamen helal yoldan elde edilmiş olmalı. Anladın mı Riko?
Çok doğru. Kurbanlık hayvanların sağlıklı ve normal olması gerekir. Ayrıca Resulullah Efendimizin bize emrettiği yaşta olmak zorundadır.
Ha. <laughs> Baba, söyler misin? Neden kurban kesiyoruz?
O zaman ben de sana şunu sorayım. Bana söyler misin? Sence keçileri kim yaratmış olabilir?
Allah.
Peki o zaman beni, Wulan ablanı ve tabii seni kim yarattı oğlum?
Allah.
Peki Q'yu kim yarattı?
Q'yu kim yarattı acaba? Sahi kim yarattı?
Allah yarattı Riko. İnsanlar Allah'ın yarattığı nesnelerden robot yapıyorlar.
Oo.
Q doğru söylüyor Riko. Şimdi söyle, bu durumda bütün kainatı yaratan kimdir? Hadi söyle bana.
Allah.
O zaman bir de sana şunu sorayım Riko. Sence hepimizin sahibi kim?
Bu durumda hepimizin sahibi Allah'tır.
Evet, bu kesinlikle doğru Riko. Bütün her şeyi yaratan Allah'tır. Kainattaki her varlık Allah'a aittir. Ama bazen bunu unuturuz. Bu yüzden Allah bizden sahip olduklarımızın bir kısmını ayırmamızı istiyor. Buna kurban deniyor. Bunun nedeni her zaman Allah'a ait olduğumuzu unutmamamızdır.
Oo, anlıyorum.
Bizim sadece Allah'tan ödünç alma hakkımız var. Herhangi bir şeyi yapmaya başlamadan önce ne diyoruz oğlum? Hani senin sık sık söylediğin şey.
Bismillah diyoruz.
Evet, doğru. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyerek aslında yaptığımız sahibimizden izin istemek oğlum.
Bir şey bitirdiğimiz zaman da diyoruz ki elhamdülillah.
Aferin sana. Bu minnettar olduğumuzu belirtir. Bunu söyleyerek Allah'a şükrederiz. Hep Allah'ın adını anar, her zaman ondan izin ister ve ona şükredersek, o zaman Allah bizi daha çok sever oğlum. Allah'ın seni sevmesini istersin değil mi?
Tabii ki isterim.
İşte bu yüzden Allah'ın adını her zaman anmak gerekir. Ve bir şey daha. Kurbanın asıl amacı insanların kendilerini çok mutlu hissetmesidir. Zenginler ve gücü yeten herkes kurban keserek mutlu olur. Bunu fakirler ve yetimler için yaparlar. Bütün herkes kurban eti yiyebilsin diye.
Şimdi anladım. Ama ne yazık ki
Evet Riko, ne oldu söyler misin?
Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail döneminde bizim robot Q yoktu. O zaman keşke Q ve video görüntüleri de olsaydı.
Riko, o zamanlar ben olmasam bile Allah Kur'an'da Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'den bahsetmişti. Bunu sakın unutma.
Evet, nasıl da unuttum. Neyse ki bunu bana her zaman hatırlatıyorsun Q.
<laughs> Bu benim için bir zevk Riko.
Elhamdülillah. Artık körili etimiz hazır. Sizin için özel yaptım. Çok seveceksiniz. Sataya ne dersin Q?
Harika derim Mulan abla ama
Ha? Neden ama dedin Q?
sanırım benim yemek yemediğimi unuttun.
<laughs> Üzülme Q. Sana tadının nasıl olduğunu anlatacağım. <laughs>
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. صدق الله العظيم.
Biz her ümmeti kurban kesmeyi meşru kıldık ki kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine Allah'ın adını ansınlar. Sonuç itibariyle hepinizin mabudu tek bir tanrıdır. Şu halde yalnız ona teslimiyet gösterin. Sen de Allah'ın buyruklarına içtenlikle teslimiyet gösteren kimseleri müjdele. Bedenimizdeki kahramanlar.
Wow, aslan gerçekten sinirlenmiş görünüyor.
Vay canına, bunu yapabilmeyi çok isterdim. O zaman ne kadar yaralanırsam yaralanayım kurtulurdum.
Riko, sen şimdi bunu bırak da ne yaptığıma bir bak.
Çu, vay canına. Bunu ben de yapmak istiyorum.
Şimdi beni iyi dinle Riko. İlk önce şu tarafa katlıyoruz, sonra bu tarafa. Sonra arkaya katlıyoruz. İşte bak bitirdim.
Q, ne yaptığını göremedim bile.
<laughs> Tamam bak bir tane daha yapmaya ne dersin Riko?
Başka bir tane daha yapmaya mı?
Eğer istersen böyle bir şey de yapabiliriz.
Pekala.
Riko, hemen bir makas bulur musun?
Aa, bir dakika Q. Ben gidip biraz kağıt getireyim.
Kağıtlar neredeydi? Sanırım buradaydı. Aa, olamaz. Of, çok acıyor. Çok acıyor. Kesilmiş. Aa!
Aman Allah'ım, Riko ne oldu böyle? Dur bir bakayım. Belki yaranı iyileştirebilirim.
Q.
Biraz bekle Riko, sana hemen yara bandı getireyim.
Teşekkür ederim Q. Acıdı. Acıdı.
Bitti. Böyle yaralar için yara bandı kullanırsan yara kendi kendine iyileşir Riko.
Ha?
Evet. İnsan yaralandığı zaman vücut kendini yenileyebiliyor. Daha önce bahsettiğim canavar gibi yani. Harika değil mi?
Gerçekten öyle. Doğrusu böyle olduğunu hiç bilmiyordum. Q, söyler misin lütfen? Vücut kendi kendini nasıl iyileştirebiliyor?
Öğrenmek mi istiyorsun Riko? O zaman hemen sana anlatayım. Bismillah. İnsan vücudundaki kan, kan plazması, kırmızı kan hücreleri ve trombositlerden oluşur. Ciltte bir yara oluştuğunda hücreler vücuttan dışarı doğru hareket eder. Trombositler bir iplik gibi dokuyu sararak yarayı iyileştirmekten sorumludur. Buna karşın beyaz kan hücreleri enfeksiyon ve hastalığa karşı savaşırlar. Ve Allah'ın da izniyle cilt yavaş yavaş eski haline döner.
Demek öyle. Şimdi anladım.
Bu nedenle Riko, her zaman Allah'a şükretmemiz gerekir. Çünkü onun bize bahşettiği nimetleri saymakla bitiremeyiz. Riko, nereye gittiğini söyler misin?
Tabii ki Allah'a şükretmeye gidiyorum.
Elhamdülillah. <laughs>
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. صدق الله العظيم.
O Rabbin ki seni yarattı. Seni insan olarak şekillendirdi ve seni dengeledi. Terkibini de dilediği gibi yaptı. Yerçekimi kanunu. Oh! Oh!
Hı? Ha?
Hı. Hı.
Ha?
Hı.
Hı? Huvva!
Ha? Aa!
Hey Q, ya benimle savaş ya da bana teslim ol.
Hey dur, yeter. Vulan abla, lütfen bana yardım et.
Bu da ne? Riko, biraz dikkat etsene.
<laughs>
Vulan, Riko, Q, hepiniz buraya gelin. Pekala. Buna bakmanızı istiyorum. Kafanız karışmasın çocuklar. Kaşıkla ağızda misket taşıma yarışması yapacağız. Ne dersiniz?
Heh, çantada keklik.
Bence de öyle. Peki karşılaşmanın ödülü ne baba?
Ödül olarak ben de tabii ki size en sevdiğiniz yemeği yapacağım. Bu hoşunuza gitti mi?
Elbette.
Elbette, yaşasın.
Ha?
Peki ya kaybedenlere ne olacak?
Kaybedenler de bulaşıkları yıkamam için bana yardım edecek.
Vay.
Üzgünüm, bu durumda ben yarışamam.
İyi ama neden Q?
Çünkü benim ağzım yok. Bu yüzden de kaşığı tutup taşıyamam.
<laughs> Peki tamam, merak etme. O zaman sen de bize hakemlik yaparsın.
Harika olur.
Pekala, hazır mısınız?
1, 2, 3.
Yaşasın, yarışı ben kazandım.
Tabii ki bu yarışı sen kazanırsın. Çünkü senin ağzın benim ağzımdan daha büyük.
Mızıkçılık yapma, kabul et. Bahane uydurmana gerek yok.
<laughs> Evet, kaybettin Riko. Bilyeyi sürekli düşürdüğün için bu oyunu kaybettin.
Gerçekten misketlerin düşmemesi için dikkatli davrandım ama yine de iki kere yere düşürdüm.
Hiç önemli değil oğlum. Kazanmasan bile sana söz verdiğim gibi yemeğini yiyeceksin canım. Tamam mı?
Yaşasın! Baba, söyler misin? Neden dünyadaki her şey yere düşüyor?
Çünkü dünyada yer çekimi diye bir şey var. Bu yüzden her şey yere düşer Riko.
Ha?
Evet, yer çekimi. İşte açıklama geliyor. Dünyadaki çekim kuvveti veya yer çekimi, havadaki nesnelerin her zaman yeryüzüne geri dönmesine sebep olur. Örneğin, yer çekiminin olmadığını hayal et. O zaman havaya attığımız nesneler uzaya doğru yükselmeye devam edecektir. Dünyadaki yer çekimi sayesinde daha kolay yürüyebilir, hareket edebilirsin. Elhamdülillah.
Ayrıca bilmelisin ki yer çekimi sadece dünyada bulunmuyor. Güneşte, ayda ve dünya dışındaki gezegenlerde de yer çekimi var. Yer çekimi sayesinde her şey kendi yörüngesinde kalır ve felaketlerin önüne geçilir.
Demek öyle.
Demek öyle. İşte şimdi anladım.
İşte şimdi anladım.
<laughs> Böylece bir şey daha öğrendiler.
Aa!
Hey, senin bu yemeği yememen gerekiyor. Bu yarışı kazanan için.
İyi ama Vulan abla, annem yememe izin verdi.
Merak etme, sen de yiyeceksin Riko. Ama yarışı kaybettiğine göre ilk önce...
İlk önce bulaşıkları yıkaman gerekiyor.
Evet.
<laughs>
<laughs>
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم. صدق الله العظيم.
Görmüyor musun ki Allah yeryüzündekileri ve onun emriyle denizde akıp giden gemileri sizin hizmetinize verdi. Kendi izni olmadıkça yer kürenin üzerine düşmemesi için göğü tutan da O'dur. Şüphesiz Allah insanlara çok şefkatli, çok merhametlidir.
Kalila, Kalila, haydi otur yanıma. Kalila, Kalila, anlat bana Kalila.